Sardes'in tarihi milattan önce bin üç yüzlü yıllara dayanıyor. Yani üç bin üç yüz yıllık antik bir kent burası. Sardes bir anlamda antik ana yol denilebilecek olan tarihi kral yolunun da başlangıç noktası. O yolun başlangıç noktası olması Sardes'in ne kadar önemli bir antik kent olduğunu gösteriyor.
Sardes bir başkent. Kimin başkenti? Lidyalıların başkenti. Lidyalılar kim? Parayı bulanlar. Bu gördüğünüz alanda jimnasyum. Jimnasyum dedikleri işte spor yaptıkları, koştukları, sosyal oldukları alanlar. Bu bölge tamamen bu koca jimnasyuma bakıyor. Burada askeri eğitimler de veriliyordu. İnsanlar sosyal de oluyordu zamanında. Arka tarafta bir havuz var. Gene herkes için yapılmış bir havuz. Yan tarafta hamam var. Herkes burada toplanıp sosyalleşiyormuş bir zamanlar. Bu gördüğünüz alanda sanki bir alışveriş merkezi. Yani bu zamane lafıyla böyle mall. Ee, buralarda işte boyacılar var, kumaşçılar var. Buralar hep dükkan dükkan. İçerisi hamamı ve onun diğer tarafı o büyük alan, o devasa yapının baktığı alanda bunların sosyalleştikleri alan. Yani şimdi finalde de burası bir aslında Sardes'in merkezi, alışveriş merkezi. Evet, ben bunu beğendim. <laughs> Kendi yapıp kendi beğeniyor. Gelip görmeniz lazım mı? Kesinlikle lazım. Daha da kazı çalışmaları sürüyor. Daha da e, iyileştirmeler yapıyor. Her geçen gün daha da iyi olacak Sardes. Gelmeyi kaçırmayın.
Sardes Antik Kenti'ndeki en önemli kalıntılardan biri de iki bin beş yüz yıl önce inşa edilen Artemis Tapınağı.
Birazdan Artemis Tapınağı'na gireceğiz ama ondan önce burada bizi böyle bir vinç karşılıyor. Bu vincin ne işi var burada diyebilirsiniz görür görmez ama açıklaması şu. bin dokuz yüz on bir yılındaki araştırmacılar Sart tren istasyonundan buraya buharlı lokomotifle bu vinci çekerek getiriyorlar. Yani buraya ray döşüyorlar. Ray döşeyip buraya bu vinci getirmelerinin nedeni de yaklaşık beş ton kaldıran bu vinçle taşları yerinden alıp doğru yerlerine koymak istiyorlar. Ve bunu da oldukça başarıyorlar. Bugün de burada raylarıyla beraber e, bu tarihi vinç diyeyim artık, o da buraya ve sizlere eşlik ediyor.
Arkamda Artemis Tapınağı'nı görüyorsunuz. Şu anda iki tane sütunu kalmış bugüne kadar. Dünyanın en eski ve en büyük tapınaklarından biri olarak kabul ediliyor. bin dokuz yüz on birler civarında yaklaşık dört beş tane kolonu varken yıllar geçtikçe, depremler oldukça maalesef sütunlar dengesini kaybetmiş. Çok büyük. Yani bir de işin enteresan tarafı parça parça yapmışlar. Yani bu parça ayrı, bu parça ayrı, bu parça ayrı işlenmiş. Sonra getirip bunu koymuşlar ve üstüne de devam etmişler. Hani o dönem o yüksekliğe nasıl gidildi acaba? Senin bir bilgin var mı dostum? Senin de yok.